Herkese merhabalar. Yapay Zeka Eğitim Araçları video serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle özellikle bir fotoğraf üzerinden video üreten yapay zeka araçlarından birisini anlatmaya çalışacağım. E, bu noktada bu işi yapan aslında çok fazla araç var. Başta Runway olmak üzere Leonardo A I, Kling, Pixverse, Luma gibi çok fazla site var. Şu an ekranda görmüş olduğunuz siteyi ben de e, Ozan Sihay'ın paylaşmış olduğu bir videoda görmüştüm. E, deneme fırsatım oldu ve çok beğendim. Mutlaka sizlerle de paylaşmak istedim. Ekranda da görüyorsunuz, sol üstte ismi yazıyor. Hailuo, Minimax isimli firmanın ürettiği, bildiğim kadarıyla Çin menşeli bir firma. E, bu noktada bu siteyi özellikle tercih etmemin ve anlatmak istememin sebebi şu. E, diğer araçlar özellikle ücretsiz kullanımda çok fazla iş yapmıyorlar. En azından ben öyle tecrübe ettim. Çok uzun süre bekletiyorlar. E, hatta e, hani sanki üretiliyormuş gibi oluyor ama neredeyse yarım gün boyunca bekliyorsunuz ve video üretilmiyor falan. Fakat bu araçta ben en fazla, o da onlarca denememde bir iki defa denk geldi. Bir saat beklediğim oldu. Onun dışında çoğunlukla hemen anında videolarım üretildi. Bazen yoğunluğa denk geldiğimde kısa bir süre bekledim. Ve aynı zamanda şunu da yapma şansınız var. Aynı anda üç tane videoyu birden e, oluşturma, üç tane videoyu kuyruğa alma e, şansınız da var. Başında beklemeniz gerekmiyor. Siz işinizi yaparken arka planda onlar üretilmeye devam ediyor. Bu araç şu anda beta aşamasında. Sol üstte de logosunda görüyorsunuz. Biraz da tanıtım sebebiyle sağ üstte gördüğünüz gibi yeni üyeliklerde ilk defa üyelik açtığınızda üç gün ücretsiz bir deneme süresi var. Sınırsız. Normalde mesela belli bir kredi veriyor ve her videoda otuz kredi gidiyor yanlış bilmiyorsam. Ama şu anda burada gördüğünüz gibi krediler böyle bu sembolle ifade ediliyor. Ve sonsuz krediniz var ama üç günlük. Benim dün açmış olduğum bu hesapta işte yarın son günüm olacak. Ondan sonra bu üç gün bittiğinde ücretsiz olarak kullanıma devam ediyorsunuz. Free Plan'de belli bir krediniz var. Her video otuz kredi harcıyor. Henüz şunu bilmiyorum. yirmi dört saatte bir DALL-E'de olduğu gibi ya da Bing'deki gibi kredi yenileniyor mu onu bilmiyorum. E, ama şu anda üye olup, ki bu da belki belli bir süreliğine yapılan bir şeydir diye tahmin ediyorum. Hemen üye olup bu üç gün ücretsiz ve sınırsız kullanım, deneme amaçlı kullanımı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Burada siteye girdiğinizde üyelik oluşturmak çok kolay. Ben hemen oturumu kapatıp sizlere göstereyim. Zaten siteye girdiğinizde e, hesap oluşturmadıysanız ya da oturumu açmadıysanız sağ üst köşede Sign In butonu var. Sign In butonuna basıp burada e, Google ile devam et deyip hemen bir Gmail hesabınız üzerinden hesap oluşturabilirsiniz. Ben şimdi Gmail hesabım üzerinden giriş yaptım. Size yaptığım bazı denemeleri göstereceğim. Aslında kullanımı inanılmaz kolay. Yapılacak hiçbir şey yok. Sadece bir fotoğraf yüklüyorsunuz ve bunu videoya dönüştürmesini bekliyorsunuz. Şuradan fotoğraf seçeceksiniz. Single, tek fotoğrafla çalışıyor.
E, işte JPEG, P N G uzantılı bir fotoğraf en fazla yirmi megabayt boyutunda, işte belli ölçeklerde olması gerekiyor, e, net olması gerekiyor, çok düşük çözünürlükte olmaması gerekiyor. Bu fotoğrafı yüklüyorsunuz. Buraya isterseniz prompt yazabilirsiniz, isterseniz tamamen yapay zekanın yaratıcılığına bırakabilirsiniz. E, ne tür bir video oluşturmak istiyorsanız buraya İngilizce olarak bir prompt yazıp kısa veya uzun bir ifade yazıp e, o fotoğrafı ne tarz bir videoya dönüştürmek istediğini anlatarak da yapabilirsiniz. Bu kadar. Kullanımı bu aslında. Buraya bir fotoğraf e, yükleyip şuradan fotoğraf upload et deyip buradan bir fotoğraf yükleyip isterseniz buraya prompt da yazarak create butonuna basmak. Hepsi bu. Üretmiş olduğum birkaç örneği göstereyim. Hani nasıl, başarısı nasıl burada fotoğrafları videoya dönüştürmekte. Hemen onları göstereyim. E, şu anda mesela biraz önce bir video başlattım. on dakika bekleme süresi diyor. yedi yüz yirmi bir kişi şu anda sırada bekliyormuş. Beklenen on dakika. Burada yazan süreyi aşabilir ama çok da fazla aşmıyor. E, dediğim gibi şu an bakın sağda e, kuyrukta bir tane görev var diyor ve üç taneye kadar yapabilirsiniz. Yani bu burada beklerken ben iki tane daha farklı e, video oluşturma görevi verebilirim ona. Üçü kuyruğa giriyor. Birisi bittiğinde otomatikman diğerine geçiyor. Burada vakit kazanabilirsiniz bu şekilde. Ben şimdi hemen şurada yapay zeka klasörümde Hailuo için klasör açmıştım. Okul tanıtımı ile ilgili ben fotoğraflar çektim ve okul tanıtım videomuzu yapay zekaya yaptırmak istiyorum. Örneğin şununla başlayalım. Şöyle bir fotoğraf yükledim. Bu fotoğrafla ilgili ortaya çıkan videoları hemen sizlerle paylaşayım. Burada herhangi bir prompt yazmadım. Sadece fotoğrafı yükledim ve beş saniyelik bir hareketlendirme yaptım bu fotoğrafta. Ee, şu videoda e, A group of students are playing games. Bir grup öğrenci oyun oynuyor promptu yazdım. Ve fotoğrafa böyle bir ekleme yapıp videolaştırdı. Bunda bir grup öğrenci yürüyor şeklinde bir prompt yazdım. Şunda da bir drone görüntüsü olsun istedim. Ee, ve hyperlapse, işte hızlandırılmış bir görüntüyle önce okuldan uzaklaşıp sonra da okula doğru hızlanıyor ve şey de yazmıştım. üç öğrenci yürüyor gibi bir ifade de yazmıştım. Tabii üç yerine beş <laughs> öğrenci çıkıyor ama o kadar olur. Onun dışında birkaç tane daha örnek göstereyim. Mesela şöyle bir fotoğraf. Sadece böyle bir fotoğraftı. Promptsuz yüklediğimde böyle küçük bir hareketlendirme yaptı. Şu yine bakın, yani ilk gördüğünüz andaki görüntü fotoğraf. Orijinal fotoğraf bu. Şurada da görüyorsunuz. Orijinal görsel bu. Bu görseli verdim. Herhangi bir prompt yazmadım ve şöyle bir video oluştu.
Oradaki fotoğrafta görünen öğrencileri yürümesini sağlıyor ve gerçekten çok da başarılı yapıyor bunu. Orijinal görsel şu kütüphanenin kapısı ve prompt yazmadan oluşturduğumda kapı kapanıyor. Oraya kendisi bu kapı görselini ekledi. Kendisi e, şu kapının diğer yarısını analiz ederek e, sonraki kalan boş kısmı kendisi böyle oluşturdu mesela ve o bence oldukça başarılı. Burada şöyle bir prompt yazmışız. Slowly rising drone shot yazmaya çalıştım. Yavaşça yükselen bir drone görüntüsü. Fotoğraf bu. Oluşan video şu şekilde. Çok yavaş oldu. Yani ben evet biraz yavaşça olsun istedim ama bu fazla yavaş oldu maalesef. Burada da orijinal görsel bu. Şuradan bir tam çekerken kapıdan bir öğrenci çıkmıştı. Ve ortaya çıkan video bu şekilde. Buna ama prompt yazmıştım. Hemen şurada görüyorsunuz. Progress along the corridor, yani koridor boyunca ilerleme yazmaya çalıştım. Bir de hyperlapse, biraz hızlandırılmış bir görüntü olsun istedim. Ve fotoğraf şöyle bir videoya dönüştü. Gördüğünüz gibi. Sonrasında böyle bir görsel var. İşte havadan, binanın havadan drone görüntüsü, drone çekimi şeklinde bir prompt yazdım. Sadece şöyle bir fotoğraf ve ortaya çıkan video bu şekilde. Bence hiç de fena değil. Burada da yine havadan drone görüntüsü dedik. Sonlara doğru biraz bozuyor. Yine şu fotoğraf. Buraya kadar çok güzel mesela bakın. Çok güzel gidiyor, yükseliyor, pota orada duruyor falan. Buraya kadar her şey çok güzel ama işte bakın tam şu dördüncü <laughs> saniyeden sonra biraz maalesef bozuluyor. Biraz okul evrim geçiriyor ama dördüncü saniyeye kadar olan kısmı, mesela tam buralara kadar olan kısmı kullanabiliriz. Çok güzel oldu oraya kadar bence. Burada bir sınıf görüntüsü var. Bu fotoğrafı verdim ve prompt olarak bir öğrenci ve bir, öğret-, bir öğretmen ve bir öğrenci içeriye giriyor yazdım. Yani normalde tabii ki şu sol taraf duvar ve pencere kısmı, kapı sağ tarafta ama tabii ki bu fotoğraftan yapay zekanın bunu analiz etmesini yüzde yüz beklemek çok doğru değil. Bir de burada açık bir kapı, pencere gibi bir görüntü de var. E, oradan giriş sağlamış mesela. Öğretmen oradan giriyor. Bir kapı açılıyor buradan. Burada öğrenciler var. E, ama yani fena değil. Oldukça başarılı. E, promptsuz yüklediğimde de şöyle bir görüntü oluştu. Hemen buraya da bir Türk bayrağı yerleştirdi. E, videoda şuraya bir tahta yerleştirdi falan. Fena değil. Havadan drone çekimi dedik fotoğrafa ve bence bu da hiç fena olmadı. Sadece şuradaki öğrenci, şurada bir birisi oluşuyor bir anda. Aslında yok öyle birisi. Ve burada aşağıya doğru akıyormuş gibi <laughs> ilerliyor sanki. Şuradan. Yine böyle bir görüntü. E tabi burada Atatürk'ün orijinal görüntüsü maalesef bozuluyor. İlk andaki şuradaki orijinal fotoğraftaki görüntü aynen kalmıyor maalesef. Yoksa o da çok güzel olurdu. Yine havadan drone görüntüsü şeklinde orijinal görsel bu. Ortaya çıkan görüntü bu şekilde.
Burada bu da fena değil bence. Yani öğrencilerin yürümesi, hareketleri çok başarılı. Bence birçok bu tarz araca göre. Bir grup, birkaç öğrenci yürüyor şeklinde bir prompt yazılmış. Orijinal görsel bu şekilde bir okul koridoru. Bir, birkaç öğrenci yürüyor promptunun karşılığında o fotoğraf şöyle bir videoya dönüşüyor. Bence hiç de fena değil. Hatta oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Bir öğretmenler odası görüntüsü. Şöyle bir fotoğraf var. Boş bir öğretmenler odası ve Bir, birkaç öğretmen oturuyor ve birbirleriyle konuşuyor e, promptu yazılmış. Ortaya çıkan video şu şekilde. Gerçekten burada birkaç kişi oturuyor ve hakikaten konuşuyor. Oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Burada birkaç öğrenci oturuyor, kitap okuyor falan promptu var. Sandalye biraz kendi kendine hareket edip e, biraz form değiştiriyor. <laughs> Onun dışında öğrencilerin oluşması, yürümesi, oturması, birbiriyle iletişimi falan eh işte fena değil. Şimdilik bu şekilde denemelerim. Şu an bir tane daha oluşuyor. Hatta o on dakika yaklaşık bekleyeceksiniz dediği e, bekleme süresi bitmiş. Oluşturmada yüzde altmış altıya gelmiş. E, çok da uzun sürmüyor. Birazdan bitmiş olur bu. E, araç bu şekilde. Buradaki Hailu isimli yapay zeka aracı Hailou A I nokta video sitesinden ulaşılıyor. Fotoğraf yüklüyorsunuz ve onu videoya çeviriyor. İster buraya prompt yazıp derdinizi ve nasıl bir video istediğinizi anlatıyorsunuz. İster onu yaratıcılığınıza bırakıyorsunuz. E, şu anda e, yeni üyeliklerde üç gün sınırsız deneme imkanı veriyor. Herhangi bir kredi gitmiyor. E, ve aynı anda üç tane görevi kuyruğa alma şansınız var. üç gün bittikten sonra da free plan belli bir kredi veriyor. Her üretimde yaklaşık otuz kredi gidiyor anladığım kadarıyla. Onu da göreceğiz üç gün bittikten sonra. E, bence mutlaka deneyebilirsiniz fotoğraflarınızı videoya dönüştürmek. E, biz mesela projemizde, etwinning projemizde okul tanıtım videomuzu böyle oluşturacağız. E, okulumuzla ilgili çektiğimiz fotoğrafları yapay zekanın ürettiği videoları kullanarak o videoları birleştirerek okulumuzun tanıtım videosunu oluşturmaya çalışacağız. Ben şimdi artık sonlara geldim. Bu gördüğünüz videolardan başarılı bulduklarımı indirdim, kaydettim. E, son bir iki deneme daha yapacağım ve sonrasında bu videoları birleştirip e, okul tanıtım videosu yapacağım. Hatta ürettiğimde şu an çekmiş olduğum bu videoyu da YouTube'a yükledikten sonra onun açıklama kısmına e, bu videoları birleştirerek oluşturduğum okul tanıtım videosunun e, linkini de eklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. İşinize yarar bilgiler edinmişsinizdir diye ümit ediyorum. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.